Özledikçe yanar, yandıkça özlersin. Bir yürek yangınıdır sevdalar. Mutluluklar alabildiğine yoğun, acılar kor kor sıralanmıştır. Hatıralar aniden gülümsetir, yüzünde farklı anlamsız ifadeler. Ne hissettiğini bir türlü bilemezsin. Öyle derin yaşarsın ki duyguları seni senden alır götürür uzaklara. Ruhuna dokunur, yüreğine dokunur, tenin buz gibi, kalbin burulur. Öyle çok sevmişsindir ki aslında ne hasret ne vuslattır kaygın. Gözlerindeki pıtı düşündüğünde hislerini sana tekrar yaşatır. Yürek öylesine dolu, öylesine asi, coşkun seller misali yıkıcı. Özledikçe yanar, yandıkça özlersin. Özlersin. Buğulu gözlerle hayatı seyredersin. Gerçekler yoktur senin sayfanda. İnkar, kabullenmeme, görmezden gelme. Yürekteki sevgidir tek kabullendiğin. Görmezsin, hayallerini seversin. Dokunmazsın, yüreğini seversin. Konuşmazsın, bakışlarını seversin. Duyguların değildir aslında harekete geçiren. Sen sevmek için bahaneler ararsın. Perde inmiştir gözlere, yüreğe. Ne yaparsan, ne yaşarsan yaşa yine seversin. Unutmak için sebepler ararsın. Uzaklaşmak için çılgın fikirler. Oysa görünmez prangalarla bağlısındır. Esaretin yoktur manalı ifadesi. Ne hesapla ne planla kaymıştır yüreğin. Zaman, zamandır tek sebebi. Kimi zaman kaderdir bunun adı, alın yazısı, yaşananlar mı bilinmez ama.
Ne pişmansındır ne de memnunsundur. Sadece andır seni sana düşündüren. Özlersin, beklersin, hayallere dalıp sadece varlığını kabullenip susarsın. Sustukça yutkunur, yutkundukça derin derin hülyalara dalarsın. Sevda kemiklerindedir artık. Sızmıştır benliğindeki mevkisine. Pusu kurmuştur sitemli geleceğine. Ne var dersin, ne yok dersin izlerine. Tek bildiğin sevdikçe seversin, düşündükçe seversin, seversin be gülüm. Onun varlığını da, yokluğunu da, sana olan tüm duygularını da, kısacası be usta, aşkın esiri olup yaşamdan geçer, yine de esaretten geçemez. Geçemez. Geçemez.